Erken emeklilikte sürpriz gelişme yaşandı. Sigorta başlangıcı tam altı yıl geri çekildi, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ve iki bin sonrası içindi. Flash haber şimdi geldi, milyonlarca çalışanı ilgilendiren düzenleme ile erken emeklilik imkanı ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ve iki bin sonrası sigorta girişi yapan çalışanları ilgilendiriyor, şimdi gözler yeni bir düzenlemenin yapılmasına çevrildi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu çalışanlar için erken emeklilik şartları araştırılmaya başlandı. Erken emeklilik imkanı için koşullar oluşturuluyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu işçilerin emeklilikle ilgili şartlar belirlendi. Özellikle iki bin sonrası işe girenler için yeni bir emeklilik sistemi planlanıyor. Bu sistemde Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu primlerinin eşitlenmesiyle erken emeklilik imkanı doğacak. Peki, iki bin erken emeklilik için hangi şartlar geçerli olacak? Prim eşitlemesi ne zaman gerçekleşecek? İşte erken emeklilik hakkında tüm detaylar.
At the bottom here, it says from developing additional social features in RESTful A P I and
Bağkurlular için sigorta giriş tarihinden bağımsız olarak beş bin dört yüz prim günü şartı aranmaktadır. Ancak bu şartın da indirilmesi beklenmektedir. Prim eşitlemesi kapsamında kısmi emeklilik de dahil edilirse, Bağkurlular dört bin beş yüz prim günüyle kısmi emekli olabilecektir. Bu durum, dokuz yüz günlük bir avantaj sağlayacaktır. Eksik prim günleri olan kadınlar doğum borçlanması yaparak bu eksikliklerini tamamlayabilirler. Normal şartlarda emeklilik hesaplamalarında staj başlangıç tarihi ve çıraklık süresi dikkate alınmamaktadır. Ancak doğum borçlanması için farklı bir uygulama bulunmaktadır. Anneler, staj ve çıraklık sigortasının başladığı tarihten sonra doğum yapmışlarsa, bu doğumları üç çocuğa kadar borçlanarak iki bin yüz altmış gün kazanabilirler. Bu süreler, prim gün sayısına eklenerek belirli şartlarda altı yıl erken emeklilik imkanı sağlamaktadır. Kadınlar için yasal düzenlemelerde birçok imkan yer almaktadır ve annelerimizin hakları önemsenmektedir. Kadın çalışanlar, her çocuk için iki yıl, yedi yüz yirmi gün olmak üzere üç çocuk için borçlanarak toplamda iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl kazanma imkanına sahiptir. Staj başlangıcının doğumdan önce olması durumunda, bu borçlanma geçerli kabul edilmektedir. Yasalarımızdaki düzenlemeler, kadınların yaşamlarını kolaylaştırmayı amaçlamaktadır. Özetlemek gerekirse, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ve iki bin sonrası sigorta girişi yapan çalışanlar için erken emeklilik imkanı sağlanmaktadır.
Bağkurlular için beş yüz kırk prim günü şartı bulunurken, bu şartın indirilmesi beklenmektedir. Ayrıca, prim eşitlemesi kapsamında kısmi emeklilik de dikkate alınacak ve Bağkurlular dört bin beş yüz prim günüyle kısmi emekli olabilecektir.
Produced. At the bottom here, it, it says from developing additional social features for RESTful A P I and
Bu da dokuz yüz günlük bir avantaj sağlayacaktır. Öte yandan, eksik prim günleri olan kadınlar doğum borçlanması yaparak bu eksikliklerini tamamlayabilirler. Normalde staj başlangıcı ve çıraklık süresi emeklilik hesaplamalarında dikkate alınmazken, doğum borçlanması için farklı bir uygulama bulunmaktadır. Anneler, staj ve çıraklık sigortasının başladığı tarihten sonra doğum yapmışlarsa, bu doğumları üç çocuğa kadar borçlanarak iki bin yüz altmış gün kazanabilirler. Bu kazanılan günler, prim gün sayısına eklenerek belirli şartlarda altı yıl erken emeklilik imkanı sağlamaktadır. Kadınlar için yasal düzenlemelerde birçok avantaj bulunmaktadır ve bu düzenlemeler annelerin haklarını korumayı amaçlamaktadır. Kadın çalışanlar, her çocuk için iki yıl, yedi yüz yirmi gün olmak üzere toplamda üç çocuk için borçlanma yaparak iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl kazanma imkanına sahiptir. Staj başlangıcının doğumdan önce gerçekleşmesi durumunda, bu borçlanma geçerli kabul edilmektedir. Yasalarımızdaki düzenlemeler, kadınların hayatlarını kolaylaştırmayı ve emeklilik süreçlerinde destek olmayı hedeflemektedir. Sonuç olarak, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ve iki bin sonrası sigorta girişi yapan çalışanlar için erken emeklilik imkanı sunulmaktadır. Bağkurlular için belirlenen prim günü şartı indirilmeyi beklerken, prim eşitlemesi ile kısmi emeklilik imkanı da doğacak. Eksik prim günleri olan kadınlar ise doğum borçlanması yaparak emeklilik süreçlerini kolaylaştırabilecekler. Yasalarımızda yer alan düzenlemeler, kadınların haklarını korumayı ve erken emeklilik imkanlarını artırmayı amaçlamaktadır.